Ya Allah! Bismillah!
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da Dışişleri Bakanlığı yerleşkesi temel atma törenine katıldı. Erdoğan yeni yerleşkenin özelliklerini anlatarak yerleşkemiz toplam beş yüz kırk sekiz bin metrekare büyüklüğünde bir arsa üzerinde dedi.
Bakanlığımızın yeni yerleşkesi toplam beş yüz kırk sekiz bin metrekare büyüklüğünde bir arsa üzerinde konumlanıyor. Eskişehir yolu ile Bağlıca Bulvarı'nın kesişim noktasında inşa edilecek yeni hizmet binamız çevredeki diğer kamu kurumlarına da yakın olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki olayla ilgili konuşmalarına cevap vererek Kudüs ortak davamız ve ortak mirasımızdır diye vurguladı.
Kalbimizin yarısı Mekke, diğer yarısı Medine'dir. Bunların üstünde de bir tül misali Kudüs vardır. Kudüs bizimle birlikte iki milyarlık İslam aleminin ortak davası, hafızası ve ortak mirasıdır. Arzın üstünde bir sancak, görkemli bir çınar olarak gördüğümüz Kudüs-ü Şerif'i namahrem ellerin kirletmesine izin vermeyiz.